Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle etrafı süpüreceğiz. Ben Ajan B.
Merhaba arkadaşlar, ben de Ajan Tilki.
Hayır, kovalama beni dostum.
Biraz büyüyor.
Sen benden önce başlamışsın.
Aman dikkat et.
Evet arkadaşlar.
Evet. Süpürürüm seni.
Öyle yerdeki donutları toplayarak.
Burası
Hayır, kovalama beni dostum. Biz seninle takımız.
<laughs> Takımız. Bak onları büyü- alarak daha büyük olabiliyorsun.
Evet.
İleride bir kocaman bir balık var. O ne acaba?
Onu alınca hızlanıyoruz arkadaşlar.
Sürücü mü?
Biraz büyüyelim.
Hızlanalım o zaman.
Ajan tilki yiyeceğiz.
Hayır. O da oraya gidiyor.
Hedefimiz ajan tilkiyi yemek.
O da oraya gidiyor. Hayır.
Dostum şurada kocaman bir kanarya var. Tam tamına altı yüz bin.
E, yemi. O yedim.
Çok iyisin dostum.
Aha. Herkesi yiyeceğim. Herkesi yiyeceğim.
Arkadaşlar şuradaki boost'u alalım. Oo, roket takmış gibiyim. Uçuyorum adeta. Gel buraya dostum. Arkadaşlar. Yemiyorum, yedim. <laughs> Arkadaşlar bu oyundaki amacımız birinci olmak.
<laughs>
Kaç kaç.
Selam Ajan B.
Kaç, sen benden hala çok büyüksün.
Tabii ki de. <gasps> Aman tanrım.
Birinci olup yiyeceğim seni. Ama şu kanaryayı ne yapacağız acaba?
Kanarya'yı al yenebileceğiz mi?
Dostum ben Ajan B. Sen beni tanımamışsın. Her oyunda birinci olurum. Gel buraya küçük dostum.
<laughs>
Seni yiyeceğim, gel buraya. Kaçma benden. Hayır, boost'a doğru koşuyor. Benden hızlanacak. Kanarya birini kovalıyor. Yusuf'u kovalıyor. Kanarya bekle dostum. Birazdan benden kaçacaksın. Ajan merhaba.
Ha, merhaba. Oha. Çok büyümüşsün.
Dostum güçlerimizi birleştirip diğerlerini yenebiliriz.
Evet. Sen çok büyümüşsün.
Dostum hemen arkandayım.
Tanrım, Kanarya çok büyümüş.
Kanarya'yı yeneceğiz dostum.
Kanarya eğer Yusuf'u yerse onu yenmemiz çok zor olur.
Dostum. Sen Ajan B'yi tanımamışsın.
<laughs>
Hayır. Beni kovalıyorlar dostum. Yardımına ihtiyacım var.
Kim kovalıyor seni?
Dostum yüz binlik biri kovalıyor.
yüz on beş bin. Hayır. Hayır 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 hayır.
Hayır dostum.
Beni de yiyecekler.
Ben bundan kaçacağım. Hayır, karşımda altmış dokuz bin var.
Hadi alabilirsin onu.
Aldım, diğerini de aldım.
Ah. Kaç.
Dostum hala beni peşliyor mu? Göremiyorum onu.
Hayır.
Beni bırakmasına sevindim.
on üç bin mi? Gel buraya. Yiyeceğim seni. Aa, yiyorum.
Dostum.
Yiyorum hepsini.
Arkanda biri var dostum. yetmiş bin seni kovalıyor.
Hayır. Ben bunu yemiyorum.
Kaç dostum. Onu ben yedim.
Aa! <laughs>
Onu ben yedim.
Sen kocaman oldun. Aa!
Dostum beş binlik birini kovalıyorum. Oyunun birincisi olacağım.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ajan Tilki üçüncü bak.
Ne yaptın dostum?
Dostum.
Nasıl bunu başardın?
Bir lollipop düştü. Lollipop'u bul.
Lollipop önümde dostum.
Çabuk al onu.
Ne işe yarıyor?
yirmi beş kat büyüyorsun. Şey yirmi, yirmi beş K veriyor sana.
yirmi beş kat mı? Hemen gidiyorum dostum.
Direkt Neone dört yüz altmış dördün önüne geçebilirsin. Hayır, onu alma.
Dostum yetmiş yedi bin oldum.
Wow!
Hala senin arkandayım. Eymen gel buraya.
Bunu, bunu Aha, bu sefer yedim seni. Hadi. Oo, iki yüz on beş bin.
Ciddi misin dostum?
<laughs> Evet, insanları yiyorum.
Benden önce kanarya yiyeceksin. Gel buraya küçük dostum. <clears throat> Yiyeceğim seni. Gel buraya, çok yakın. Yedim onu.
Dostum bunu nasıl yiyebileceğim?
Dostum kanaryayı nasıl yapacağız? Hop!
Aa, aman yiyecekler.
Dostum! Alamadım. Beni yiyeceksin dostum, beni yedin dostum.
Onu bana <laughs> Niye dibime giriyorsun?
Senden intikamımı alacağım. Arkadaşlar.
Dostum özür dilerim.
Ajan Tilki bize ihanet etti arkadaşlar. Ondan intikamımızı alacağız.
Ha, Kanarya beni peşliyor. Kanarya beni peşliyor. Çok hızlı.
Dostum sakın kanaryaya ölme.
Çok hızlı.
Çok hızlı.
Dostum, Kanarya'yı öldürsem ben onu yenemem. Çok güçleniyor.
Dostum. Hayır. Hayır. Çok hızlı, çok hızlı.
Bana doğru kaç dostum.
Şurada hızlandırıcı var.
Arkadaşlar, arkadaşımı korumam lazım.
Hayır. Hayır, onu alma.
Satın al.
Alma onu. Alma.
Satın al. Geliyorum. Dostum. Gel buraya şimdi Kanarya. Gel buraya. Benim dostumu asla yiyemezsin. Gel buraya. Sıkıştırdım seni köşeye dostum.
Bak gel hadi. Gel buraya.
İşte böyle pes edersin.
Buranın en büyük kim olacak? Aa!
Dostum. Kanarya'yı yendik. İşte bu.
Haha.
A- hiç kimse benim ajan tilkime karışamaz. Senin için bunu yapmaya değerdi dostum.
Şimdi kral sensin.
Evet dostum.
İkinciyi kovalamamız lazım.
Nerede ikinci?
Tam merdi şeylerin altında.
Senin de ikinci olman lazım. Onu yememiz lazım. Yusuf, geliyorum dostum.
Ha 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 ha.
Artık kanarya yok. mister Ajan B var. Gel buraya Yusuf. Köşeye sıkıştın dostum. Roketi de aldım. Geliyorum. Dostum, Yusuf'u da yendim.
Yendin mi?
Evet.
Oha. Sen buranın çok büyük kralı oldun dostum.
Geliyorum dostum. Seni de büyütmemiz lazım.
Seninle seninle gurur duyuyorum.
Kanarya sana bulaşmamalıydı dostum.
Haha.
Çok yanlış kişiye çattı. Ajanlara çattı.
Ajanlara bulaşılmaz. Bunu öğrenememiş mi hala?
Evet. Ajan kardeşleri asla buluşulmaz. Dostum, ikinciyi kovalıyorum dostum. Köşeye sıkışacak.
Dostum beşinciyim. Yaklaşıyorum.
Dostum, senle ilk iki olmamız lazım.
Yürü git lan!
Köşeye sıkıştın dostum.
Haha.
Dostum, tamamen içimdesin ama yiyemiyorum.
Tam ortalaman gerekiyor.
Haksızlık. Kaçıyor benden. Dostum, bu benim geçemeyeceğim yerlere gidiyor.
Hop. Haha. İnsanları yiyeceğim.
Haksızlık dostum.
Sen de gel. Haha. Büyüyorum. Büyüyorum.
Neredesin dostum?
Bunu, şunu yemek istiyorum.
Seni gördüm.
Bunu yer.
Halının üstündesin.
Evet. Hayır, onu alma.
Şuradaki adama bak be. Evini temizliyoruz.
Onu alma. <chuckles>
Gel buraya dostum. Köşeye sıkışıyorsun. Boost'a doğru gitme.
Gel buraya. Dostum dördüncüsün.
Evet. Şimdi hayır.
Köşeye sıkıştı.
<clears throat> Hayır. Mehmet Efe geliyor. Mehmet Efe geliyor.
Evet, şimdi üçüncü oldun çünkü ikinciyi yedim.
Wow.
Dostum seni de ikinci yapmamız lazım.
Hadi.
En köşeye kaç. Geliyorum. Yardımına geliyorum. Görüyorum sizi, üçlü arkalı kovalıyorsunuz.
Bunu yersem hemen arkama dönebilirim. Hadi.
Şuradan rengimi değiştiriyorum.
Hadi. Hayır. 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 Bunu yemem gerekiyor. Ama adam büyüyor gitgide.
Geliyorum dostum.
<laughs> Ne?
Dostum ben geldim. Kimse ajan kardeşlere sataşmasın.
Ne?
Gel buraya Mehmet Efe.
Onu yiyeceğim. Yedim. Ay yemedim.
Mehmet Efe. Dostum ikincisin. Seni ikinci yaptık.
Ne? Evet, çok iyi.
Dostum ben görüntümü değiştirmek istiyorum.
Hadi.
Dostum bak sarı oldum.
Sarı mı?
Evet dostum.
Oha. Dostum bu adam çok hızlı. Yetişemiyorum.
Dostum sen ilk iki üç olmuş. Dördüncü olmuşsun. Nasıl yaptın?
Ne? Hayır. Beni kovalıyor. Beni kovalıyor.
Gel buraya dostum. Kimin onun...
Beni kovalıyor. Lan o... Şu, ben senin etrafında döneceğim.
Buranın sahibinin kimin olduğunu göstermemiz gerekiyor. Gel buraya.
Çok büyüdü. Çok hızlı.
Ajan kardeşlere sataşamazsınız.
Aa, birisini gördüm. Onu yiyeceğim.
Dostum gel buraya. Gel buraya, yedim seni. Diamond gel buraya. Yedim onu. Sen tekrar üçüncüsün.
Aa.
İkinci birini kovalıyor. Onu gördüm. Yüz bin oldu. Gel buraya dostum. Benden kaçamazsın.
Oh! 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 <laughs> yüz yirmi bin oldu. üç kişi yedim.
Çok iyisin dostum. Burada yüz bin var, gel. Beni görüyorsundur haritada herhalde.
Geliyorum.
Gel buraya.
<laughs> Çok büyük.
Çok uzaktan beri görünebiliyorum. Gel bu adamı ye. Yüz bin bu adam. Köşeye sıkıştı. Yoksa bana ölecek.
Geliyorum. Geliyorum.
Yakın mısın dostum?
Yakınlaşıyorum. Kaç bin?
Dostum.
yüz iki bin. Geliyorum.
Köşeye sıkıştırdım dostum. Yemiyorum dostum. Seni bekliyorum.
Geliyorum. Geliyorum. Ama sen beni yersen.
Hayır yemeyeceğim dostum. Güven bana.
Geldim. Sağ tarafını kapa. Sağ tarafını kapa.
Ben sağ tarafını kapattım dostum. Yeee, işte bu.
O! <chuckles> Buranın
Ajan kardeşler gücüne.
buranın en büyüğü olduk.
Gel dostum.
Woohoo!
Gel yanıma. Selam verelim.
Selam.
Evet, ajan kardeşler olarak bu oyunu da kazandık. Gel buraya şimdi seni yiyeceğim.
Hayır!
Gel buraya.
Beni yenemezsin. Ben çok hızlıyım.
Seni yakalayacağım.
O! Oha!
Gel buraya.
Burada da bir gülücük var. Seni yemem için bunu yemem lazım. Sen çok büyüksün. Hepsini yiyebiliyorsun.
Gel buraya. Benden kaçamazsın. Güçlerimizi birleştireceğiz.
Hop, şaka yaptım. <chuckles> Hayır.
Gel buraya, kaçamazsın.
Hayır.
Kimse kaçamadı.
Hayır. Hayır.
Kendi boyutunu büyütüyorsun. Gel buraya.
Hayır. Hayır.
Gel.
Hayır.
Yiyeceğim seni.
Ha, hızlı olursan bana yet Vurmaya gideceğim.
Turboya gitme. Lütfen gitme.
<chuckles>
Geliyorum. Hayır, önünü kesmem lazım arkadaşlar.
Hop.
Kaç. Hop.
<chuckles>
Arkadaşlar köşeye sıkıştırdım onu.
Hayır.
Gel buraya. Yiyeceğim seni.
Hayır. Hayır, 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 hayır.
Evet arkadaşlar.
<chuckles>
Ajan Tilki dedik. Oyun başındaki intikamımızı da aldık. Oyunun birincisi de olduk. Like atıp yorum atmayı unutmayın. Abone olursanız da çok sevinirim.
<chuckles>
Diğer videolarda görüşmek üzere. Ajan ne düşünüyorsun?
Hoşça kalın. Çok güzel bir video oldu. Beni yemeseydin iyiydi ama ben senin bunu intikamını alacağım diğer videolarda. Hiç sen merak etme.
Oyun başında beni yedin ajan.
Hımm.
Kendinize iyi bakın dostlar. Görüşmek üzere.